Tonguç Akademi'den herkese merhabalar arkadaşlar. Üçgende alan hızlıca bir sorumuz var. Çok güzel bir sorumuz. Onu çözeceğiz. Evet, sorumuz diyor ki ABC bir üçgen. DE FG GF'ye paralel, AC'ye paralel, o da 6FC 3B'ye, o da 2EF'ye eşitmiş. O zaman bak ben bu oranları yazacak olursam burası 3'ün katı. Bak 3'ün katı. 3 kere 2 6 çünkü. Burası mesela 2'nin katı olması gerekiyor. Burası da 6'nın katı olması gerekiyor. Yani A daha sonra buraya 3A, buraya da 2A yazarsam BE, EF ve FC'nin neyini bulmuş olurum? Uzunlukların oranlarını en azından bulmuş olurum. Daha sonra bana diyor yukarıda verilenlere göre alan ABC bulunuz ve alan DEFG 42 santimetre karedir. Şimdi burada kullanmam gereken neydi? Üçgende benzerlik teoremi. Bak 2'ye burası mesela 2K olsun. O zaman 2A'ya 2K ise 5A'ya burası da 5K'dir. Daha sonra 6A'ya baktığım zaman 6K uzunluğunda olması gerekiyor AC'nin de. Devam ediyoruz. Şimdi BED üçgenin alanına baktığım zaman yüksekliği de 2 ile doğru orantı olacak. 2H gibi bir şey olacak. O zaman 2 kere 2'den 4 aslında bölü 2'yi hesaba katmadığımız zaman çünkü hepsini de 2'ye böleceğiz. Yani ben BFG üçgenini de bulurken tabanla yüksekliği çarpı 2'ye böleceğim. ABC üçgenini bulurken de tabanla yüksekliği çarpı 2'ye böleceğim. O yüzden orantı olarak bakıyorum. Burası mesela 4S gibi bir şey olsun. Bak 4S gibi bir alana sahip olsun. Daha sonra bak bana ne vermiş? GBF'nin alanı da ne olması gerekiyor? Burası da 5K, 5A. O zaman yükseklik de 5 ile orantılı olmalı. 5 çarpı 5'ten 25'in bir katı olacaktır. 25S olacaktır değil mi burası da? Bak bunun tamamı da 25S. Buranın tamamı da 25S gibi bir şey olacaktır. Şimdi 25S'ten 4S'i çıkarırsam buraya 21S kalacak. Değil mi? Şimdi 21S eşittir 42 ise S de buradan 2 olması gerekiyor değil mi? 2 santimetre kare uzunluğunda olması gerekiyor. Devam ediyorum. Bak 6'ya 6. Yükseklik de 6'nın bir katı olmalı. O zaman taban çarpı yükseklikten bu da 36S gibi bir şey olmalı. Tamamı da bak şuranın tamamı da 36S gibi bir şey olmalı. Şimdi 36S'ten bahsediyorum. Buradan kaç S çıkardım? 25S'i çıkardım. 36S'ten burasının ikisinin toplamı 25S'ti. Çıkardığımda buraya da 11S kalır. Ama zaten bana ABC'nin tamamının alanını soruyor. Yani 36S'i soruyor. S2 ise 36 çarpı 36S'i buluyorum. 36 çarpı 2'den 72 santimetre kare olacak diyebiliriz. Ve ödüllü sorumuzda artık size bırakırız. Kendinize çok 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 iyi bakın gençler.